I usually read a book before sleeping.
Genellikle uyumadan önce kitap okurum.
She was very hungry at lunchtime.
Öğle vakti çok açtı.
We are going to the mountains this weekend.
Bu hafta sonu dağlara gidiyoruz.
He often plays football in the park.
Sık sık parkta futbol oynar.
I bought a new phone last week.
Geçen hafta yeni bir telefon aldım.
She listens to the radio every night.
Her gece radyo dinler.
We are studying history today.
Bugün tarih çalışıyoruz.
He usually drinks tea in the morning.
Genellikle sabahları çay içer.
I had breakfast at a cafe yesterday.
Dün bir kafede kahvaltı yaptım.
She is watching T V with her family.
Ailesiyle televizyon izliyor.
We went swimming in the sea last summer.
Geçen yaz denizde yüzdük.
He doesn't like spicy food.
Baharatlı yiyecekleri sevmez.
I need to call my father.
Babamı aramam gerekiyor.
She usually walks to school.
Genellikle okula yürür.
We are visiting our aunt today.
Bugün teyzemizi ziyaret ediyoruz.
He found a pen on the ground.
Yerde bir kalem buldu.
I am writing an email now.
Şimdi bir e-posta yazıyorum.
She had soup for dinner yesterday.
Dün akşam yemeğinde çorba içti.
We usually go shopping on Sundays.
Genellikle pazar günleri alışverişe gideriz.
He was sick last weekend.
Geçen hafta sonu hastaydı.
I went shopping for vegetables.
Sebze almak için alışverişe gittim.
She usually sleeps late.
Genellikle geç uyur.
We are learning about the weather.
Hava durumu hakkında öğreniyoruz.
He cleaned the kitchen yesterday.
Dün mutfağı temizledi.
I am looking for my bag.
Çantamı arıyorum.
She is helping her father wash the car.
Babasıyla arabayı yıkamasına yardım ediyor.
We stayed in a big house last summer.
Geçen yaz büyük bir evde kaldık.
He is reading a travel magazine.
Bir gezi dergisi okuyor.
I usually go to school by car.
Genellikle okula arabayla giderim.
She had lunch with her teacher.
Öğle yemeğini öğretmeniyle yedi.
We went to the park for a picnic.
Piknik için parka gittik.
He is very good at swimming.
Yüzmede çok iyidir.
I ate chicken yesterday.
Dün tavuk yedim.
She usually plays tennis at school.
Genellikle okulda tenis oynar.
We are waiting for the bus.
Otobüsü bekliyoruz.
He always wakes up early.
Her zaman erken uyanır.
I need to buy some fruit.
Biraz meyve almam gerekiyor.
She went shopping last weekend.
Geçen hafta sonu alışverişe gitti.
We are preparing for the holiday.
Tatil için hazırlanıyoruz.
He usually goes jogging in the morning.
Genellikle sabahları koşuya çıkar.
I watched the news yesterday.
Dün haberleri izledim.
She is talking to her best friend.
En iyi arkadaşıyla konuşuyor.
We usually visit our relatives at the weekend.
Genellikle hafta sonları akrabalarımızı ziyaret ederiz.
He was very happy yesterday.
Dün çok mutluydu.
I cleaned my desk yesterday.
Dün masamı temizledim.
She is very friendly with her classmates.
Sınıf arkadaşlarına çok arkadaş canlısıdır.
We took many photos in the park.
Parkta birçok fotoğraf çektik.
He usually eats salad for dinner.
Genellikle akşam yemeğinde salata yer.
I need to write my homework.
Ödevimi yazmam gerekiyor.
She had tea with her mother.
Annesiyle çay içti.